Hani de çocuk yapacaktık be. Ve? Dünyaya küçük bir han daha gelecekti. Artık insanlığın sonu gelirdi herhalde. <gülüyor> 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 ne oldu? Neden gülmüyorsun? Neden Ablan seni sevmezse ölürsün değil mi? mi? O kıyamam ben sana. Ablacığım kutu çok çek. Kıyamam sana yazık kuzusu kutu kutucuğum. Sus artık sus. Niye geldin? İntikamını aldın ya işte, daha ne istiyorsun? İsteyerek olmadı biliyorsun. Bana kalsa ben hiç söylemezdim. Zamanı geldiğinde her şeyi söyleyeceğim demiştin. Hayır, ben her şeyin bir zamanı var demiştim. Ablamın yanına gitseydin ya. Teselli etseydin onu. Gözünle daha da devletseydim. Tam zamanı şimdi. Kardeşi kötü adam çıktı. Esas kahraman sen misin? Ablanın yanına gitmedim çünkü onun bana değil sana ihtiyacı var. Gidip yeniden güvenini kazan. Başka türlüsünü yapamaz Safiye. Sen kardeşlerin Bunlar şey Bütün yaşamı sizsiniz. Sensin sen. Bunun yaşama sebebi sensin. Ondan bu kadar belaya bulaştım zaten. Seni kurtaracağım diye kendim çamura battım. İnce'ye ne söyledin? Ne kadarını biliyor? Terapiyi bıraktığını biliyor sadece. Tam da her şey yolundayken... ...çocuk yapmayı düşünürken... Şansımı da kaybettim artık. Zaten ben kim, mutlu olmak kim? Burada sabaha kadar oturup kendine mi acıyacaksın yoksa silkelenip gerekeni mi yapacaksın? Neden yapıyorsun bunu? Neden aramızı düzeltmeye çalışıyorsun? Daha da yücelmek için mi? Safiye için. Beni zaten kaybedecek. Seni de kaybetsin istemiyorum. Sen ne inatçı, ne aptal bir... Bana ne ya? Bana ne? Olma tedavi medavi. Benden bu kadar. Şimdi kalk insan gibi git özrünü dile hadi. Yapma şunu diyorum. Yardım etmeye çalışma bana. Biz seninle dost değiliz. Neden? Sen yardımcı olmaya çalıştın bana. Yani tamam kendi karanlık yolundan yapmaya çalıştın ama sonuçta denedin. Nefret etmiyor musun benden? Senden neden nefret edeyim? O böyle zift gibi bir şeydir o yapışır kalır insanın üstüne. Ben seni kazan dairesine kapattım. Zincire vurdum. Ya sen ne anlatıyorsun bana acaba? Bırak felsefe yapmayı. Sen günün sonunda Alt tarafı bir insansın. İnsanlar hata yaparlar. Yanılırlar. Başka türlüsünü bekleyemezsin onlardan. E sen ne zaman hata yapmayı planlıyorsun? Sana düzelmen için bir şans veriyorum. Karına hiçbir şey söylemeyeceğim. Umarım beni yanıltmazsın. Neden yapıyorsun bunu? Çünkü sen bana yaşattığından... ...daha büyük bir mahkumiyet yaşıyorsun. Ablan evden çıkamıyor... Sense gittiğin her yere içinde o evi götürüyorsun. İkinizi de o evden kurtarmak lazım. Sana ne iyi gelir bilmiyorum. Ama ben Safiye için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu arada... ...daha demin kiminle konuşuyor duysan onu hemen sustur. Yoksa tek duyduğun şey olur. thank you